Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, Yaparım Bilirsin kanalında tatlı tariflerinden devam edeceğiz. E, trilçe yapmayı planlıyoruz. Aslına bakarsanız bir Bulgar Arnavutluk tarifi olan trilçe üç süt anlamına geliyor. Ama bizler basitleştirilmiş halini yapacağız. Manda sütü, keçi sütü ve inek sütünü bulamayacağım için üçünü bir arada. E, internette çok fazla yaygın olan bir tarif deneyeceğiz bugün. Bugün yapacak olduğumuz trilçenin malzemeleri arkadaşlar. Öncelikle beş adet yumurta kullanacağız. Sonrasında bir buçuk, bir su bardağından bir parmak eksik şeker kullanacağız. bir buçuk su bardağı un kullanacağız. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya kullanacağız. Bu hamur için. Yani o trilçenin kek kısmı için. Üstündeki sos için de üç buçuk su bardağı süt kullanacağız. üç yemek kaşığı toz şeker kullanacağız. iki yüz gram sıvı kutu krema kullanacağım. Ee, karamel sosu için de arkadaşlar, karamelli yapacağız bu arada. Karamel sosu için de bir çay kaşığı şeker kullanacağım, bir çay bardağı şeker kullanacağım. bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız ve iki yüz gram yine kutu krema kullanacağız. Üzeri için de bir paket krem şanti kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi hazırsanız yapıma geçebiliriz. Öncelikle beş adet yumurtayla bir su bardağından bir parmak eksik şekeri boza kıvamını alana kadar, böyle köpük köpük olana kadar çırpacağım. Sonrasında ununu ve kabartma tozu vanilyasını ekleyeceğim. Bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Aşama aşama göreceğiz zaten. beş adet yumurtamı ekledim. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ekleyeceğim. Ekledim, yumurtamı ekledim arkadaşlar. Bunları havalandıra havalandıra köpük köpük olana kadar çırpacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtayı ve şekeri çırptık. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı unu ekleyeceğim. Unu eleyerek ekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar unumu ve kabartma tozu ve vanilyamı ekledim. Şöyle alttan üste doğru karıştıra karıştıra, çok da havasını kaçırmadan karıştırmaya devam ediyorum. E, hamurumuzu yağlı kağıt serilmiş tepsimize, borcamımıza koyduk. Şimdi yüz yetmiş dereceden ısıtılmış fırında önce on dakika bir pişireceğiz. Sonrasında yüz elliye çekeceğiz ısıyı ve bir yarım saat daha öyle pişireceğiz. Şimdi fırına gidiyor. Bu arada biz diğer malzemeleri ayarlamaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi kekimiz pişerken biz e, bu kekin sosunu hazırlayacağız. İçerisine katılan sütü hazırlayacağız. üç buçuk su bardağı süt kullanıyoruz. üç buçuk su bardağı sütümüze üç yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz arkadaşlar tepeleme. Ve ardından bir kutu iki yüz gramlık iki yüz miligramlık kremayı boşaltıyoruz içerisine.
Ve arkadaşlar bunu güzelce eriyene kadar, karışana kadar, homojenize olana kadar karıştırmaya başlıyorum. Arkadaşlar kekimiz pişene kadar diğer iç sosunu hazırladıktan sonrasında dolaba attık, bekliyor. Şimdi karamel kısmına geçtik. Bir çay bardağı toz şeker ekledik. Toz şekerimizi orta ateşte kahve gözünde karıştırarak eritmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar karamelimiz gördüğünüz gibi şekerimiz karamelize bir hal aldı. Şimdi içerisine bir adet, yani bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağını yedirdikten sonra arkadaşlar rengi açıldı gördüğünüz gibi. Bir paket kremam var. Kremamı ekliyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karamel sosumuz hazır. Mükemmel renkte, mükemmel kıvamda. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Sonrasında sırasıyla işlemlerimize devam edeceğiz.
Arkadaşlar kekimizi çıkardık, ters çevirdik. Şimdi çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Ve birazdan soslu süt, krema ve şeker karışımımızı yedireceğiz. Bu arada mükemmel pişmiş kekimiz. Şöyle ucundan kırıp bakmak gerekirse tadına da gayet lezzetli bir kek. Şimdi arkadaşlar sosumuzu vereceğiz. Arkadaşlar bir bardak soğuk süte bir tane krem şanti kullanıyoruz. Üstü için kullanacağız bunu. Bunun bir kısmını ayıracağız süs için. Bir kısmını da tamamen üstüne kullanacağız. Şimdi e, krem şantimin hazırlığına geçiyorum. Yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi hazırladığımız krem şantiyi üstüne sürüyoruz. Kekimizin şerit halinde her yerine gelecek, eşit şekilde dağılacak şekilde. Gördüğünüz gibi her yerini böyle düzleyeceğim arkadaşlar. Eksik olduğunu gördüğünüz yerlere yerleştirin.
Vallahi görüntüsü beni benden aldı arkadaşlar şu an. Bence katman için tamam arkadaşlar burası. Arkadaşlar tamamen size kalmış bir şekilde ben e, şekil vermek için birazdan üstüne kullanacağım bir kısmını. Şöyle bir torbamın içerisine alacağım bunu. Evet, gördüğünüz gibi bu kısmını da böyle birazdan ayarlayacağım arkadaşlar. Üstüne sos olarak kullanacağım. Süslemede kullanacağız bu kısmında. Arkadaşlar şimdi karamel kısmına geldik. Sosumuzu da yavaşça ekliyorum böyle.
Karameli de arkadaşlar bu şekilde aynı hassasiyetle dağıtacağım böyle. Evet arkadaşlar, e, trileçemizin tadım kısmına geldik. En sevdiğim kısımdayız. Karamelimizi döktük, bir gece beklettik. Özellikle beklettik ki sütünü güzelce emsin, tadının kıvamına gelsin diye. E, üstünü bir süsleme yapmaya çalıştım ama pek başarılı olduğum söylenemez arkadaşlar. İnşallah bir dahaki tariflerde daha dikkat edeceğim ona. Acemiliğimize geldi ilk seferinde. Şimdi müsaadenizle tadına bakmaya geçeceğiz. Böyle gördüğünüz gibi gayet güzel, kıvamlı. <clears throat> Karamelin tadını çok güzel alıyorsunuz. Keki çok yumuşak, çok lezzetli görünüyor. Zaten hani şöyle göstereyim. Bastığım zaman tekrar geri formuna kavuşabilen bir keki var. Mükemmel bir lezzeti var. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Ben müsaadenizle yemeye devam edeceğim. Şekerimiz ağzımızın tadı yerine gelsin. Hepinize keyifli günler diliyorum. Ee, kanalı kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve alta yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz tarifler nelerse alta yorum olarak yazın. Bizler de yapmaya çalışalım.